Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü hakkında en son gelişmelerden ilk haberler getirdim arkadaşlar.
Samurai sword on my back.
Kazım'ın yaralanması üzerine Seyran ve Suna Esme'ye çok üzülecektir.
You don't know how to act.
Ferit Kazım kadar zarar görmeyecek ve bu olay ufak bir sarıkla atlatacaktır.
You should relax. You should relapse.
Pelin yüzünden yaşananlar ortaya çıkacak.
Just kidding.
Halis Ağa gerçekleri öğrenecek ve Vahit karakteri dizimize dahil olacak ve büyük bir mafya hesaplaşma yaşanacak. Vahit Halis Ağa'nın adamı olabilir. Öte yandan Seyran ve Ferit ilişkisinden önemli bir gelişme yaşanacak.
Stop, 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 stop.
Ferit Seyran'a yaşattıklarına pişman olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Stop, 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 stop.
Hoşça kalın.
Stop, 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 stop.